Si quieres venir conmigo, sí, vamos poco a poquito así. Llévame lento hasta el final del paraíso. Y que sí, yo sé que siempre quieres más. Vamos a vivir la libertad. Llévame lento hasta el final del paraíso.
Y de mi corazón tú tienes la llave. Vamos a mi paraíso y no te detalles.
Hoş geldin.
Hoş buldum Hakan Bey.
Konsepte şık olma yolunda ilerleyen bir kadının düşüşü.
Biraz dedim artık düşüşe geçeyim bir tık.
Tebrikler. Evet.
Merhaba Elif. Konseptte hani bir dekolte istendi ya, senin göğsün çok dekolte, bacağın açık, sırtın açık, eteğin transparan. Ee, ya o elbisen böyle hani simsiyah olsaydı, göğüs sırt patlatsaydın. Ya da böyle hani midi olsaydı, tamamen sırtın kalsaydı, sırtın açık, göğsün açık, bacağın açık, için komple transparan, komple bacakların gözüküyor. Hani ışıltısı çok güzel. Ayakkabılarını da beğendim, tek bant oluşu. Saçının topuzunu da çok sevdim. Ama çok fazla dekolte buldum. Bir de üzerindeki montu ben anlamadım. <laughs> Şık duruyor mu? Duruyor. Ama değişik.
Sen anlasaydın zaten, Sen anlasaydın zaten yine o elbiseyle gelmezdim bence.
<laughs> Çok değişik bir yorum oldu, farkında mısın? Vallahi gayet de tek dekolte verdiğim bir kıyafet yani. her yerimde değil.
Söyle Sema, tam sus artık.
Çok konuştu.
Söyle
Çok konuştu.
Ee, ben ayakkabılarım ve üstündeki ceketinin hani başka spor bir elbiseyle keşke kombinleseydin. Çünkü o pullu olmuş, üstündeki çok spor, ayakkabıların çok spor ya da en azından üstündeki çıksaydı elbisenle ayakkabını hani yine bir şey yapardı, görmezden gelir, gelirdik.
Daha rezil olur
Ee, kolyeni çok alakasız buldum.
O benim şey gibi, Aslan Hanım gibi çıkarmadığım bir kolyem.
Yalan, bugün ilk defa takıyorsun.
Yo, gerçekten hep takıyorum.
Sana bir şey getirdim.
Aa!
Nerede?
Heyecandan ölebilirim.
Ya Hakan Bey, benim kıyafetim hariç herkese bir şey getirdiniz.
Aşkım o kıça zor dikiliyor biliyor musun?
Çok teşekkür ederim.
Kaseyi biraz küçültürsen.
Hakan Bey, kıyafetim ne zaman gelecek?
Hemen açıyorum.
Onların hiçbirine özel bir şey dikmiyorum.
Gerçekten herkesin kombinlerini mahvederim, yırtarım gelene kadar.
Haftaya dikilecek. New York koleksiyonundan.
İnanmıyorum. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Aa, çok iyi. Ama burada giyemiyorlar değil
Wow.
Neden peki?
mi?
Şey on puan alana çevriliyordu ya.
Yakışacak.
Burada
Ay çok
Gayet.
giymek yok.
güzelmiş.
Yok, tabii yasak.
Fermuarın güzeli.
Çok teşekkür ederim Hakan Bey, çok sağ olun.
Nefret ediyorum hepsinden.
Pahalı bir koleksiyondan, New York'tan o. Türkiye'de satışta yok.
Giyemem ki.
Burada giyemezsin ama dışarıda.
Gerçekten. Yok, dışarıda seve seve.
Umarım benimkisi daha pahalı olur.
Güle güle giy. Çok güzelmiş.
Gel.
Güle güle harca.
Şey, bunu çanta niyetine kullanabilir miyim?
<laughs>
Ee, saçları, makyajları çok beğendim. Zaten bu artık senin imza oldu.
Evet, açık bırakamıyorum artık, çok enteresan.
Toplu saçları. Modern, daha modern duruyor ve o güzel suratının orta çıkıyor. Yani bence de her kombine kaldırır bu saç.
Teşekkür ederim.
Payet elbiseyi snobe etmiş bir durum.
Biraz okşarsın.
Ya benim e, burada e, lafınızı kesmek istemiyorum. Ben böyle çok abiye kıyafetleri sevmiyorum.
Giymiyorsun, biliyorum.
Böyle tek bant ayakkabıları falan da çok sevmiyorum.
Tarzın değil.
Belki bir tık bocalamış olabilirim. Bir de elbisemde bir problem var, kesin görmüşsünüzdür.
Bir tık bocalamışsın. Yo, hiç rahatsız etmedi oraya. O
Şey,
Senin
kadar kötü ki oraya gelmedi benim gözüm.
terzi bulamadım.
dekolte zaten e, önde verdin, arkada da var değil mi?
Onu bilerek evet var da ceketle hani çıkarmıyorum ama sizin için göstereyim.
Bacakta da var.
Sırtında var. Bir bakalım, gör, göster o güzel sırtını. Heh, güzel bir dekolte. Ben e, evet kumaşın biraz zayıf bir kumaş bu payetinin. Ama e, ben kombin olarak sevdim.
Hı hı.
Çünkü yani sadece o elbise giydin gelmedin, uğraştın. Modern e, bir e, tavrın var şu anda. Biliyorsun paya, payet elbiseler böyle bir arabeskte çok kaçar. Ne bileyim Alaturka çok kaçabilir.
Evet. Özellikle başka renkler de biraz daha.
Bu tarz spor şık şeyler üstüne atarak yumuşattın o arabesk look'unu, tarzını. Ayakkabı da çok beğendim bu arada. Tek bantın bu.
Ben de sizin ayakkabınızı çok beğendim. Aslında on, böyle bir şey hani sizin ayakkabınız olabilir miydi?
Tamam, bu bir sohbet değil, kahve ev oturması değil.
Ee, benim benim stiletto bu kombinde olmaz.
Sen susuyorsun.
Çok klasik durur.
Olmaz. Klasikleştirir.
Bu daha modern, daha şık oldu. Ya buti de olabilir
Teşekkür ederim.
Evet, asla.
ama iyiydi. Ha, kumsal ağzıma
Hoş geldin.
Hoş buldum Aslanım.
sokarsın bir de.
Ben hemen bak zaman, başlat zamanı.
İvan'ın ağzına sokacağım onu.
Ee, Elif, elbiseni ben hiç beğenmedim. Ki ben kendim de payet kullanan bir insanım ama e, bunun payeti doğru bir payet.
Kalitesini.
Evet, e, basit bir payet bu.
Hı hı.
E, bir de alttan yani elbisenin kapalı, transparan olan yerinde o payetin şeyi daha da meydana çıkıyor. O bacak bölümünde ve üst bölümünde de galiba var o transparanlık şurada.
Görünen yerde. Şurada evet bir tık var.
E, orada kendini daha da e, patlatıyor yani kötü olarak. O yüzden elbiseni hiç beğenmedim. Ceketini ben e, güzel buldum, beğendim. O yakasını beğendim, kollarını beğendim. Yani bu ceketi bence kullan. Saçın, makyajın ben de beğendim, ayakkabılarını beğendim ama elbisen benim için no. Hatta no way. Olamaz.
Şimdi çantanı şöyle önüne tutsana. Önünde tut, evet. Şimdi baktığında Ivana'nın söyle, söylediği şey bence fikren doğru bir kombin yapmışsın. İşte o elbisenin üstüne çok modern bir ceket, e, spor bir ayakkabı, küçük bir çanta ama kullandığın parçaların hepsi başka kombinin parçası. Mont başka bir şey, elbise başka bir şey, çanta başka bir şey, ayakkabı başka bir şey. Bir kere o transparan, şimdi bu kadar kısa bir elbisede önünü açsana bir.
Ee, şimdi böyle bir kalem elbisede zaten dekolte, zaten payet olduğu için artık o transparanlığı vermemek. Hiçbir kadın vermemeli. Hmm. Bu, Aslan dediği gibi payetin ucuzluğunu da gösteriyor. Bak şey yeri, etekli yerde sıkıntı yok.
Evet.
Evet. An-
O kapıyor çünkü.
Ama onun dışında olmaz.
çok net anladım demek istediğinizi.
Saçını makyajını, saçını makyajını konuşmayacağım.
Kamufle ediyor o kısmı. Diğer kısmı
O zaten artık çok güzel. Görüntü hazır değil mi?
Aa!
ne görüntüsü?
Ha, eski saç.
Bir verelim mi?
Hah. Ay.
Ee, bak.
Başka başka biri.
Şu iki kadın arasında ki buradaki kombin de çok da fena değil aslında.
Evet, idealı bir kombi.
Ne hal? Bu onun iyileriydi. Bir de şu kadar.
Kemer çok güzel.
Bak bu uzaylı, bu da New Yorklu.
İşte
Çok çok.
Bak burada burada Bulgar göçmeni gibi duruyorsun.
ilerliyorsunuz.
<laughs>
Öyle değil mi?
Roman hatta. Burada şey, bayağı New York, New Yorker bir kadın.
E zaten orada şuradakinde şey dedi, New York'ta kast.
Aa tabii kasta gidiyordu.
<laughs> Aynen.
Kasta gitti. Konsepte doğruydu.
Ben seni kendine getireyim bir. Al sana.
Eyvah.
Kombininin sevdim. Altı.
Teşekkür ederim.
Ben iki üç parçanı sevdiğim için yani ceket, ayakkabı, çantanı da sevmedim ben bu arada. Elbisen no ve makyajın için dört.
Teşekkür ederim.
Báilame, muévete, sedúceme y siénteme, bésame. Cuéntame al oído, ven y muévete conmigo en la oscuridad. Te haré brillar. Báilame.
Hoş geldin.
Hoş buldum.
Söyle Gizem, çok merak ediyorum.
Konseptin ne?
Konseptin ne?
Ee, ben oyuncak mağazasında bir Barbie'yim.
Evet, olsaydın asla almazdım zaten.
Ve Aslan diye çok tatlı bir kıza hediye alıyor, alıyorlar beni.
Seni. Kim hediye alsın isterdi?
Bana alıyorlar işte.
Bu Aslan'a hediye olacak bu arada. Prensese.
Biz kavga ettiğimizde benden özür dilemek için sana Barbie alacağım demişti.
Evet, küçük bir açıklama yapmak istiyorum.
Üzerindeki yazıyı da söylesin. Durun ya, bir yorum yapacaktım.
Ee, ben açıklamamı yapayım.
Her lütfen. Yap yap.
Kesinlikle hiçbir kadını dış görünüşüyle e, yargılayacak birisi değilim. E, ve Aslı'yı çok seviyorum. E, inanın ki yani onun...
Ben de hiç öyle biri değilim. Hiç yargılamam.
Evet. Onun kilolarıyla dalga geçecek birisi değilim.
Maradona.
Sadece orada biraz e, takıştık yani.
O bir iltifat.
Hakan Bey, bence Elif e, bugün giyinmeden gelmeyi seçmiş, tarzı olmadığı için yine eskiye dönmemek için kaldığım yerden devam ederim, iyi de kalayım demiş. O yüzden böyle gelmiş.
Kız git iki yaprak koy gel memene bakayım ne olacak.
A Az.
Koş, kapıda ağaç var.
Aslı, Aslı'yı da araya katmış. Arada Aslı'yı bari affettireyim kendimi.
Kıskanma. Sen, sen bugün tam kaynana gibisin.
Pazartesi günü böyle mi geldi? Evet.
Hmm.
Zaten öyle de giyinmişsin ya. Ruhunu ele geçirmiş elbisen.
Yemin ediyorum Mandarin Otel'e böyle giden bir kaynana varsa beni alabilir.
Aşkım gidersin, her yere gidersin de böyle.
Hiç de öyle bir kaynana görmedim.
Ben seni gör, ben seni hele bir de mandarinde bu ayakkabıyla görsem, aa bu kadının giyinmekten haberi yok derim.
Gayet güzel, yemin ederim.
Çok güzel ayakkabı.
Bence Elif kırk yaşındaki herkesi depresyona sokmak için böyle giyinir.
Ayakkabı güzel ama kot pantolonuyla mesela şu an.
Öyle.
Gel sen böyle. Bir şey ne söyleyeceksin söyle bakayım.
Onunla alakalı bir şey söylemek istiyorum.
Söyle.
Yandım burada iki saattir de. Birincisi konseptini bence Playboy malikanesinde herhangi bir şey yapıyor olarak değiştirseydin ve beline pembe bir tül yere kadar ama bağlasaydın kuşakla beraber inanılmaz güzel görünürdü. Niye cık cık cık? Neye cık cık cık?
Çünkü yapmak istediğim şey tam olarak buydu. Ben benim görmek istediğim Barbie...
Ama bir şey söyleyeceğim. Çocuk mağazasına uygun değilsin ki ağın görünüyor.
Sen hiç Barbie e, oyuncağın falan oldu mu senin zamanında?
Oldu. Yani senin daha geçmişte olduğu için sen daha az biliyorsundur ama Barbie'lerin böyle peluşları olur, tütüleri olur, etekleri olur.
Böyle topuklu ayakkabı giydirmek istedin mi hiç Barbie'lerini? E, şimdi şöyle, bu benim yorumum.
Kuşkonun olmadığı güne denk geldi Esin.
Ben böyle Barbie olmak için böyle işte rengarenk de olabilirdim.
Bu da benim yorumum o zaman.
Tabii ki saygı duyuyorum ama ben kendi yorumumu söyleyeyim. Yani ben böyle hani çok o plastik takılar falan onları da takabilirdim. Ama ben bu benim kendi yorumum. Daha sade ve benim görmek istediğim Barbie kesinlikle bu.
Ama benim görmek istediğim Barbie'nin çorabının ağı olmamalı. Çorabının ağı var ve çok kötü görünüyor.
Orada bir onu özellikle bıraktım. Hani bebeklerin orasında böyle bir ağ olur ya hani.
Güzel cevap veriyorsun ama bence doğru değil bu.
E, sence doğru değil ama bence gayet doğru.
Peki, peki.
Çünkü benim planladığım şeye tamamen uyuyor o yaptığım şey.
Peki. Sen mutluysan şu anda benim söyleyecek hiçbir şeyim yok.
Hoş geldin.
Ben yorum yapabilir miyim?
Bu arada güzel yorumlar yapıyorsun, sevdim.
Bu arada ben böyle Barbie gördüm çünkü Barbie bebeklerin böyle kıyafetleri oluyor yanında. Hani bu şekilde onu sen kendin giydiriyorsun, ayakkabısını, küpesini falan.
Yanında kıyafetler elindeki gör.
Evet, elindeki gibi. Ee, ben seni çok yani güzel olmuş, farklı olmuşsun en azından.
Ben de. Evet, farklılık görüyoruz en azından.
Ee, ayakkabıların, o çorapların, fırfırları falan, küpelerin.
Evet, çok güzel.
Ben
En azından
Çok güzel.
seni bugün beğendim.
bir konseptim var.
Güzel olmuşsun.
Evet, kesinlikle farklılık var.
Konseptini de sevdim.
Teşekkür ederim. Yani şu, şöyle bir şey var. Zaten pazartesi günleri bizden e, normal giyinip gelmemizi beklemiyorlar. Artık farklı şeyler istiyorlar. Ve ben bugün yani e, alışveriş yaparken dün öyle bir anda ilham geldi.
Evet.
Böyle bir şey yapmak istedim ve kendimden de memnunum. Gayet de
Muazzamsın. yirmi beş lira taş çıkartırsın Elif.
teşekkür ederim tatlım.
Hadi git bakalım ne diyecekler ya.
Evet, İlham geldi.
Gel.
Gel.
Evet.
Buyurun.
Ne haber?
Ojelerimi görmeyin olur mu? Silmeye baktım olmadı.
Bakayım. Şimdi görme dedim, görmüyordum. Beni zorla baktıracaksın. Bakacağım. Aç.
Gri mi o?
Pembe sürdüm üstüne de o yüzden.
İşte Barbie böyle bir tırnak taktı.
Green, green üstüne pembe mi sürdün?
Hı?
Böyle Barbie olabilir yani şey tırnaklı.
De şu an çok memnun. Daha pe- Yok, siyahın üstüne sürdüğüm için gri gibi oldu ama pembe oje aslında.
Simli, simli gri galiba. Atıyor mu?
Simli.
Gri ve pembe çok yakışıyor bir ara, bu arada. İki renk.
Ben buradan onları simli gri gibi görüyorum. Öyle görmeye devam edeyim. Ne dersin?
Evet öyle.
Okey, tamam.
Sen de böyle görüyorsun.
Hı hı, ben de böyle görüyorum.
Çevir bakayım bebeğini bir.
Öyle şey oluyor ya.
Ne yazıyor bakın?
Şimdi Elif.
Stilim sensin.
Ay ne güzel bir hediye düşünmüşsün prenses için. Bravo. Bir özür.
Ben de kız... Gerçekten bir şey söyleyeyim size, ben kız kardeşimin Barbie'lerine elbise dikiyordum biliyor musunuz? Hep çok gülüyorum böyle.
Ben biliyorum onu.
Yok işte şeyler, beş yaşında piyano çalıyordular. beş yaşında yürüyemiyor, konuşamıyordun da piyano mu çalıyorsun böyle hani hep oraya dayanır ya. Evet ben beş yaşında değildim ama ilkokul ikide falan dikiyordum yani.
Ben zeytinyağının böyle kapakları vardı.
Annemden gizli.
Ondan ayakkabı yaptığımı hatırlıyorum.
Annem bana kızıyordu, anneme göstermeden odamda saklanıp e, duvarla yatağın arasına giriyordum. E, git annem top oyna diyordu bana, ben dikiş dikiyordum. <laughs>
İşte ondan dolayı Hakan Akkaya oldu.
Aynen. Şimdi Elif, bir kere cesaretinden dolayı tebrik ediyorum seni. Şu kılıkla pazartesi kimse gelmemişti bugüne kadar. Bir Barbie olasın gelmiş, acaba böyle bir konsept gelir mi bana diye bu <laughs> programda gelmeyeceğini bildiğin için de serbest günde böyle
Hı.
Ben dedim yapayım en azından.
bir akıllıca bir hareket yapmışsın. Ee, baktığım zaman zaten senin fiziğinle ilgili hep e, güzel yorumlar yapıyoruz. kırk yaşında böyle bir fizik e, çok güzel.
Senin yaşına gelince bakalım ben de böyle olacak mıyım?
Teşekkür ederim.
E, böyle bir konsepte tamamen, yani bu Barbie konseptine tamamen uygunsun benim için.
Çevir bana şunu.
Çoraplarına bayıldım.
Önüne koy.
Ayakkabıların çok tatlı. Senin yüzünden konuşamıyorum ki, çok konuşuyorsun.
Ha, evet.
Dır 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 araya giriyorsun, konuşamıyorum. Ondan sonra e, üzerindeki o body, body'msi, <laughs> body'msi şey güzel.
Yalan. Badimsi.
Ee, ben seni konsepte göre çok tatlı buldum. Yani kırk yaşındaki bir kadının bu suratının bile Barbie'ye bu kadar benzemesi enteresan değil mi ya?
Evet.
Elif, işte dedi, sana demedik mi biz bu kalemun gibisin diye?
Kız dün evde konuşturmadılar mı seni?
Evet.
Konuş aşkım.
<laughs> Hafta sonunda Ivana konuşamamıştı, dün de ben konuşamadım.
Konuşun. Biz çenemiz düştü, yapacak bir şey yok.
Ay kocalarınızı arayacağım, bu kadınları serbest bırakın evde diyeceğim.
Güzel, beğendim ben seni.
Ah çok şükür.
Teşekkür ederim. <laughs> Güzel puan vereceğim sana. Yani çok güzel değil de güzel.
Oh. Ay, ağzından kerpetenle laf alıyoruz aslında bugün.
Hakan.
<laughs>
Halbuki bir de acelem var.
Yaydıkça yaydı, yaydıkça yaydı.
Çıkması gereken beğeniyorum.
Buyurun Ivana Sert.
Hakan, ne yapalım şimdi?
He.
Yorumu beraber yapalım.
Yapalım. Çok güzelsin. Kendine mutluluklar.
Kendi mutluluklar, kendi hakikaten.
İnşallah, inşallah.
Ben kendi, kendi için bilmiyorum ama bizim kameralarımız Diller uzadı, dil uzadı yani yere kadar. Bakar mısın?
Abdestleri bozdu hep.
Yani hepsi yani şeydi birbirine iş, iş, işi şeyde artık
Altının abdesti bozulmuş görüyorum.
Altıya sevgiler.
doğru düzgün yapamıyorlar artık seni görünce böyle.
Altı numaranın abdest gitti.
Bak bak bak. Keşke görseydiniz sevgili izleyiciler neler var burada. Ee, cesaret için, farklı bir şey yaptığın için fikrini destekliyorum.
Nereye açmış ki?
Güzel bir kadınsın. Kim tutar seni ya?
Teşekkür ederim.
Hadi puanlarımız tutsun onu.
Teşekkür ederim.
Haydi bakalım.
Yedi.
Sekiz.
Tombul bir sekiz. Teşekkürler.
Ay.
Elif yine mi takım kuracaksın?
Ha?
Elif'e diyorum yine mi takım kuracaksın?
Yine mi?
Takım takım Hakan Bey.
Yine mi takım kuracak?
O hiç belli olmaz ya.
Alt takım.
Hakan Bey, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ediyoruz.
Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Qué rico está bailar bien pegadito. Qué rico mueve, mueve ese cuerpito. Tú me tienes loco, me tienes friki. Ay, moviendo ese tiki tiki, te voy a capturar como a Pokémon. Es que tú eres mi obsesión. Soy diabético sin insulina, delirando en cada esquina por tu amor, eh, eh, por tu amor. Llegaste solita.
Hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Durum?
Nereye gidiyoruz?
Kuruçeşme'de Salt.
Ha.
Restorandayım. Arkadaşlarla dedikodular birlikte onları yapacağız.
Buyurun Funda Hanım.
Merhaba Elif'ciğim. Yani çok güzel görünüyorsun ama çorabın çok iddialı olmasına rağmen beni çeken dekolten şu an. Çorabından daha çok dikkat çekiyor. Gömleğinle bikini üstü değil mi içindeki? O daha çok dikkat çekiyor.
Evet.
Sadece yani konseptini sevdim. Konseptini derken tarzını sevdim. Sadece çantanı sevmedim.
Stella McCartney mi?
Evet.
Gerçekten.
Evet.
Ben de bir çantasını çok sevdim.
Ben şöyle, genelde benim kombinimde belki fark edersiniz. Ben böyle mesela çorap bence biraz daha abiyeye kaçmaya yönelik olduğunda biraz sporlaştırmayı seviyorum. Mesela buradaki zincirler bence onu biraz daha sporlaştırıyor.
Spor durmuyor ama yani.
Ya bence aslında şöyle baktığımda çok güzelsin ama hem deri hem tül hem dantel fazla fazla olmuş. Yani neyi çıkarırdım neyi koyardım bilmiyorum. Şöyle bakınca gerçekten güzelsin ama sanki bir şey fazla kaçmış gibi. Bir tanesi.
Defileleri takip ediyor musun?
Ediyorum hayatım. İşim zaten benim sosyal medyada onları çekmek, yapmak.
Evet. Yani genelde çok yapılıyor yani bu kombinler ve ben çok beğeniyorum.
Tabii senin yorumun.
Olabilir. Güzelsin bu arada, kötü demiyorum.
Teşekkür ederim.
Ama hani hepsine aynı anda bütün tuşlara basmışsın gibi olmuş. Ama güzelsin yani. Diyecek bir şey yok.
Okey. Prenses.
Söyle.
Şey, ayakkabılarda bir problem mi var?
Yok, biraz yüksek topuk zor yürüyorum.
Kayıyor.
O anlamda mı söylüyorsun?
Evet, şey böyle ayağın böyle yana
Hayvan duruyor.
Şey kayıyor.
kaymış gibi görünüyor.
Yok, hiçbir problem yok.
Dön bakayım.
Duruyor. Yürürken özellikle açılıyor.
Benim biraz taraklı ya, ondan bahsediyor olabilirler mi?
Sağa sola kayıyor sadece.
Taraklı biraz olduğu için burası biraz daha dar e, ayak için uygun ayakkabı.
Bir tık yanlarım taraklı, evet. Olabilir ama yani ha sorun yok yani,
Taşıyor yanları biraz.
Ama güzel bir
biraz zor
Biraz
ayakkabı.
yürünüyor sadece.
karışık görünüyorsun.
Güzel ayakkabı.
Ama şöyle e, etek ve çorap detayını beğendim ama onun dışında biraz fazla geldi. Ama bu
Nerede aldın?
Ha, nereden aldın?
etek ve şey fiziğine de yakışmış.
Gel bakalım Elif, gel gel. Bunlar anlamsız anlamsız konuşup duruyorlar.
Aklıma bir şey çıkmaz.
Merhabalar, nasılsınız?
Merhaba.
Merhaba.
Hakan, sen mi istiyorsun ilk yorum yapmaya?
Evet.
Buyurun.
Çok beğendim seni.
Teşekkür ederim Hakan Bey.
Çok iyi duruyorsun.
Teşekkür ederim.
Hiç kritik edeceğim bir şey yok. Çok beğendim.
Sağ olun.
Ben de çorabını beğendim, eteğini de beğendim. Ayakkabı da evet biraz e, kendin ayağını geniş olduğu için karıyor.
Ama Allah'tan çorap desenli olduğu için çok görünmüyor.
Çok belli etmiyor, evet.
Hmm. Ben hiç fark etmedim de ama bir kişi daha söyledi bunu, evet, dışarıda.
Evet evet.
Bunlar her şeyi görür. <laughs> Bunlar.
E, zarif durmuyor ayağını.
Kendilerinde de görseler keşke birazcık.
<laughs>
Diyorsun.
Güm güm güm.
Şimdi opak çorap ve bu desenli
Ay uyuyor musun?
Ay, aynı şeyi soracaktım.
çorap olduğu için e, şeyde çok fazla belli etmiyor.
Evet ama ten olsaydı belki.
Ama çıplak çorap şey ayağına giyseydin bence giyme. Şu anda eh, tam ortadayız.
Evet, evet.
Bikini üstü. Ee, Ben o bikini üstü değil, daha böyle iç çamaşırın ama korseli tekrar o e, kısmı biraz daha kapalı, daha böyle gömleğine ağır gösterecek iç ihtiyacı var düşünüyorum.
Aynı şeyi soracaktım. Kapalı.
Çünkü gömlek tamamen transparan. İçindeki o biraz daha güçlü parça olması gerekiyor düşünüyorum.
Hı hı.
O bikinin yerinde. Çantaya bakalım. Çantaya beğenmedim. Daha sade, zincirler olmayacak şekilde. E, çünkü yarışıyor. Çorapların hareketli, içindeki transparan, o çanta artık yeri yok. Daha sade bir çanta olmalıydı. Saç makyaj güzel. Bak açık saçlar yakışıyor sana.
Evet, ben zaten normalde genel hayatımda hep böyle kullanıyorum. Burada topluyoruz saçımızı biz hep.
Ama toplu daha çok yakışıyor bence.
Gerçekten.
Bence öyle.
Ya güzel kız, her şey yakışır.
Yani bence kombiniyle alakalı.
Evet, bazen toplu saç daha güçlü gösteriyor.
Bir de çok topladığım için bugün açık olsun istedim.
Bir de bir şey eklemek istiyorum ben. Mesela ne yapabilirdin biliyor musun? O çorabın aynısından bir tane daha alıp üstüne de onu giyip bütün bir catsuit'miş gibi
Ay inanılmaz olurdu.
Dantel içinde olabilecek.
Ben
Ya mesela benim şu anda
efsane olurdu.
benim kombinim, e, eldivenleri o yüzden getirdim İvan Hanım.
durumu. Evet.
Böyle komple beden vardı ve aynı çorap vardı.
Keşke yapsaydın. Bak
Evet.
Onu bir gün yap.
pişti olurduk.
Aslan.
Evet.
Ee, alt kısmın çok güzel. Ben de aynı şekilde hem Ivana hem de oradan biri söyledi. Bu e, kadar açıklık istemiyorum. Yani bu kıyafette istemezdim. Bir de birazcık artık küpeleri değiştirsek. Bu küpe de e, yani diğer diğer taraf.
Ha bu mu? İşte ben de o biraz şey takıntı.
Ha, her, her gün mü takıyorsun? Sen de benim kolye <laughs> her gün.
Ben, benim normal hayatımda her gün takıyorum ama burada tabii bazen değiştiriyorum.
Genel olarak güzel ama üstün çok fazla açık geldi bana. Gittiğin yere göre de yani bilmiyorum. Bikini üstü değil.
Ben sevdim valla. Ben de kullanıyorum böyle.
<laughs> Her gece.
Biz seviyoruz Hakan Bey'le açmayı.
O zaman puan sevecek misiniz bakalım?
Aa yedi. Kime, altı kime verdim ben?
Ben de sekiz.
Teşekkürler.
Sen bana tostun arasında eriyen peynirsin mi demek istiyorsun?
Evet Hakan Bey, siz mi bize söyleyeceksiniz?
Hayır Hakan sen turşu.
Kime altı verdim ben?
Aa evet dedi.
Kime?
Bana kaşar dedi.
Kim?
Kaşar, turşu, turşu yok.
Buse.
Kaşarlı turşu.
Turşu sensin. Sonuçta benden iki yaş büyük müsün? Büyüksün İvan'cığım.
Ama
Naftalin kokan kim bu masada? Sen. <laughs>
her şey kokuyoruz ha. Her şey var yani bizde.
Teşekkür ederim.
Ama asıl tabii baba naftalin Uğurkan.
Evet. Bu işini biraz
Ay hocam
Teşekkürler Hakan Bey.
ustayız.
Çok mersi.
hakkında, hocam hakkında nasıl adam duyamıyor insan.
Çok çok güzel oldu eldivenler. Bu arada size hediyem olsun.